Hilton'un önündeki o devasa yeşil alanı rezidans yapmak üzere Şişli Belediyesi'nden herhalde işini halletmişti, değil mi? Ama büyük şehirden beş binlikler noktasında işini halledemedi. Hilton'la ilgili konuyu ben belediyenin sorunu olarak biliyordum diyor. Doğru. Konu belediyenin sorunu. Peki belediyenin sorunuysa bu sorunu bana niye getirdin? Niye bunu benle konuştun? Niye benden bu konuda yardım istedin? Şimdi teferruatını açıklayacağım. Sayın Doğan, Hilton'un önündeki devasa boş alanı, yeşil alanı benden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıma bu noktada talimat vermek suretiyle rezidans yapmak üzere benden ricada bulundu. Dedim ki mümkün değil. Olmaz. Ve benden sonra Büyükşehir Belediye Başkanımla da gitti görüşme yaptı. Herhalde bir yemek de yediniz değil mi? Evet. Bir yemek de yediler. Çünkü Hilton olayı da o kadar basit bir olay değil. Kullandığı ifade şu: ben boşuna mı bu kadar parayı Hilton'a verdim dedi. Orayı rezidans yapmayı düşünerek bu parayı verdim dedi. Aynen bana kullandığı ifade bu. Bunlar köşeyi böyle döndüler. Bu ülkede vurgunları böyle vurdular. Şimdi bugüne kadar bunları iyi yürütüyorlardı. Bizden bunları temin edemedikleri için şimdi rahatsızlar. Sıkıntı buradan geliyor. Önce köşeye sıkıştıracaklar. Gazetelerinin taktiği de tekniği de budur. Köşeye sıkıştırırlar. Köşeye sıkıştırdıktan sonra ver. Kovaladığın iş hakkın değil. Hakkın olmayan bir şeyi. Gazetelerin çevreci çevreci dolaşıyor ya. İşte ben de şimdi diyorum ki çevreci Doğan, sevsinler seni.